Evet arkadaşlar, bugün hayatımızı kolaylaştıran pratik ürünlerden bir kamp bıçağı tanıtımı yapacağım. Zincir marketlerin bir tanesinden aldım. Fiyatına göre ama bence çok çok iyi çıktı yani. Gayet iyi çıktı. Keskinliği de iyi. Denemesini gayet yaptım. Şöyle tabii bıçak da biraz küçük ama çakı demek daha doğru olacak belki. Şöyle pratik bir şekilde taşınabiliyor. Muhafaza edebiliyorsunuz. Küçük, fazla yer işgal etmiyor. Ve şurada pantolon kemerini isterseniz takabileceğiniz bir alan da var. Şu şekilde işte bıçağını açıyorsunuz kolaylıkla. Dediğim gibi ben denemesini yaptım. Hakikaten çelik kalitesi iyi. Gayet iyi kesiyor. Lazer kesilmiş zaten. Lazer kesimini de bileği de gerektirmiyor ayrıyetten. Kapanması da şu noktayı yana doğru kapatıyorsunuz ve şu şekilde kapanıyor. Bu arada şurada bir bıçak yeri daha görüyorsunuz. Küçük bir bıçak yeri şu noktada. Burası da mesela kamplarda, pikniklerde çok lazım olabilir. İp mip bu tip şeyleri kesmeye yarıyor bu küçük bıçak. Şu arka tarafında bakın bir çıkıntı var. Sert bir cisim. Burası da imdat çekici olarak cam kırmada kullanabilirsiniz. Bu arada boyutlarını söyleyecek olursam bıçağın genişliği 2,8 santim. Ürünün açılmış halde 13,3 santim. Kapanmış halde 23 kapalı halde 13,3, açık halde 23 santim. Bıçağın kalınlığı da 3 milim.